Çocukluk diye bir kavram yoktur. İdol olmak isteyen biri için oyun oynayacak yaşlarınızda bir yetişkin olmak zorunda bırakılırsınız. Saklambaç, körebe falan oynayamıyorlar mı? Günlük dans provalarınız en az altı saattir. Sonrasında da şan dersleriniz gelir. Ne? Yazık günah, sabi sübyanlar onlar da. Bütün bunlar bir yana özel hayat diye bir şeye sahip değillerdir. Ne? Ajansın onay vermediği bir ilişki yaşamaları ya da evlenmeleri mümkün değil. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine egzotik, transformatik, full otomatik, süpersonik, travmatik, röpteşambır bir videoyla neredeyim? İşte buradayım. Peki bugün ne yapıyoruz? Çıldırdığınız, deliler gibi benden istediğiniz K-pop tepki videosuyla karşınızdayım. Çaça! Benim takipçim isterdi. Ben yapmaz mıyım ya? Yaparım. Neden yaparım? Benim bebeklerim sayesinde ben yedi yüz K oldum. Ben hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Aşırı derecede mutluyum. Her ne kadar o söylediğim like'lar yüz ay sonra tamamlansa da siz var ya adamın dibisiniz. Görüyor musunuz? Gözümdeki yedi yüz K mutluluğunu görüyor musun? Kah güldük, kah ağladık. Ben özellikle son birkaç aydır bu kanal için fazlasıyla emek verdim. Ve emeklerimin boşa çıkmadığını da bana gösterdiğiniz için size ayrı teşekkür ediyorum. Tekrardan söylüyorum. Adamsınız. Duygusallık dozumuzu aldıktan sonra bugün K-pop'ta neleri izleyeceğiz? Üzülerek belirtiyorum ki K-pop'un karanlık bir yüzü varmış. Olmasın öyle karanlık yüzler, ben çok korkuyorum. O zaman her şey tamamsa, ki tamam değil. Çünkü neden? Bu videonun şerefine yetmiş K rekor like istiyorum. Çünkü neden? yedi yüz K yetmiş falan öyle bir şey düşündüm. yedi K yorum istiyorum. yedi yüz K yedi yorum. Orada. Ve kanala abone olmayı sakın unutmayın. Çünkü neden? yedi yüz K'yız ya şimdi. sekiz yüz K'sı var, dokuz yüz K'sı var. Oralara ulaşmaya çalışacağız. Hep birlikte. Her şey tamamsa ben tamamım zaten. Ne yapıyoruz? Videomuza başlıyoruz. Bu karanlık dünyaya geçmeden önce B T S ve Blackpink'in çıkardığı yeni şarkılar hakkında iki dedikodu yapmak istiyorum. Allah'ıma çok şükür çocuklar iki dinlenebilmişler. Böyle biraz daha az hareketli bir şarkı olmuş. Hani yine bir kıpır kıpırlık var ama ikisinde de daha az hareketli, daha naif. Kızlar zaten çok fazla hareket etmiyor da erkekler fazla durmuyordu çocuklar. Hayır değişleri, üzerime gelişleri falan hala aklımda. iki gram nefes alabilmişler. B T S ile Selena Gomez diyecektim. Blackpink ile Selena Gomez'in düetinde klip çıktığı gün baktım, klibi izledim. Şunu fark ettim Blackpink grubunda gün geçtikçe güzelleşiyor bunlar. Vallahi billahi bak yalan yok, çok güzeller. Selena Gomez'le ayrı çekmişler klibi. Ice Cream'i. Sözlerine biraz baktım. Bir kez yalamalısın ama beni ısırmak seni üşütür.
Dondurma gibi göstermiş kendisini anladığım kadarıyla. Sözler biraz garip, enteresan. Ha ama bana sorarsanız en çok hangisinin şarkısını beğendiniz diye. Blackpink'te kızlar evet çok güzel. Tatlış bir klip olmuş. Şarkı da güzel ama B T S'inkini daha çok beğendim. Ne yalan söyleyeyim. Yiğidi öldür, hakkını yeme. Bak onun da sözlerinde çünkü ben bu gece yıldızlardayım. Biri dondurmayı yalamaktan bahsediyor. Biri yıldızlara çıkmış romantiklik peşinde. Ben de beni biliyorsunuz zaten, ben çok romantik, duygusal bir insanım. Onun için B T S'in şarkısını daha çok beğendim. Bunların bilgilerini vereyim. Dinamit gibi ışılda diyor. Hep kızı parlatmanın peşinde. Aferin. Bak romantik dediğim böyle olur. Şimdi gelelim K-pop dünyasının karanlık yüzüne. Da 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 dan. Ne? K-pop'un karanlık yüzü mü varmış? Da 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 dan. K-pop sektörü disiplin ve ağır kuralcılığı ile bilinirmiş arkadaşlar. Devasa paralarla oynayan yetenek ajanslarının öğrencilerinden biri olabilmek için daha küçük yaşlardan itibaren çalışmaya başlarsınız. Çocukluk diye bir kavram yoktur. İdol olmak isteyen biri için oyun oynayacak yaşlarınızda bir yetişkin olmak zorunda bırakılırsınız. Bunlar şimdi çocukluğunda başlıyorlarmış. Daha beş altı yaşında falan kalkıp gidiyorlarmış. Oraya yazılıyorlarmış. Saklambaç, körebe falan oynayamıyorlar mı? Günümüzde olan sanatçıların, şarkıcıların çoğu daha el kadar bebeyken eğitim almıyorlar açıkçası. Benim bildiğim kadarıyla yok. Vardır ama çok az vardır. Niye bu kadar ağır ve disiplinliler onu çözemedim. Bunlar şimdi beş yaşındayken gidiyorlar, dans falan etmeye mi başlıyorlar? Ben beş yaşındayken kuaförün camını kırıyordum ya. Üzülmeye başladım. Bunlar gerçekten mi gerçek yani? Şanslıysanız on dört on beş yaşlarından itibaren, değilseniz yedi sekiz yaşlarında eğitilmek üzere seçilirsiniz bu ajanslara. Bu arada seçilmeniz de ayrı bir dert. Çünkü her önüne gelen idol olması için alınıp yetiştirilmez. Vikele. Ha beş altı tamam neyse, en azından saklambaç körebe iki pirtik oynayabilirler. yedi sekiz yaşında başlıyorlarmış. O da ajansa bağlı. Ajans seni seçerse. Seçilmezsen bir de o çocuğun psikolojik bunalımı da var yani. İsteyerek gitmiş yani oraya. Şu an mesela ne oluşuyor benim kafamda biliyor musunuz? Koca bir araziyi düşünün. Arazinin ortasında çok büyük böyle bir bina düşünün. Devasa bir büyüklükte bir bina düşünün. Oraya da bunların yatakhaneleri, işte çalışma alanları, dans pistleri, okulları vesaire vesaire. Bunları düşünün. Ben böyle düşünüyorum. Bir de ajansların sizde bir parıltı göreceklermiş. Egon'la da oynuyor yani bu durum. Benim sahne ışığım yok mu diye ömrümün sonuna kadar ağlayabilirim herhalde. Dans, oyunculuk, müzik ve moda konularında bilgili olmanız ve sizden istenilen her anda bu bilgilerinizi sergilemeniz istenir. Bir ajansın bünyesine katıldıktan sonra çıkış yapacak kıvama gelene kadar eğitilirsiniz. Günlük dans provalarınız en az altı saattir. Sonrasında da şan dersleriniz gelir. Ne? altı saat dans mı ediyorlar? Kız yemin ediyorum benim bacaklarım tutmaz. Apandistim patlar. Her Allah'ın günü durduramam. Beni kimse oturtamaz. Bükemezsiniz ki bacaklarımı. Yazık günah, sabi sübyanlar onlarda. Ya gerçekten var mı? Varsa çok üzülüyorum şu an bu çocuklara. Dans ettikten sonra şan eğitimine giriyorlarmış. Kız nefes mi kaldı? Bu çocuklar nereden soluyor? Ay çok üzüldüm şimdi bak o Black, Blackpink'teki kızı düşündüm. O kız yaşadı mı bunları? Vallahi Ağlarım onun adına. Yaşadı mı o? Benim iki gözümün çiçeği. Yani bir insan vücudu nasıl dayanabilir abi? Ben hayatımda bu, bu kadar sistematik gidemem. Mümkün değil, gidemem. Eskiden bu idol adayları eğitimle beraber kendi günlük işlerini de yapmak zorundalardı. Yurt odalarında diğer adaylarla birlikte yaşayan gençler yemekti, bulaşıktı, bütün işlerini kendileri görmek zorundalardı. Üstelik ajanslar o zamanlar bu kadar mala mülke de sahip olmadığından çoğu farelerin cirit attığı yerlerde kalıyordu. Şu an durumun bir nebze daha iyi olduğunu söylemek mümkün, lakin çalışma düzeni aynen devam. <gasps> Ay kurban olsunlar size. Kız benim az önce dediğim hayalimdeki o arazideki bina gibi burası o zaman, eski püskü. Yazık, günah. Bu kadar eğitim alıyorsun, dans ediyorsun akşama kadar ayrılıyor. Akşam şan eğitimi alıyorsun, gırtlağın yarılıyor. Bir de odana giriyorsun, oh nefes aldım diyeceksin. Yataktır, temizliktir, odur budur. Kız bunlar nasıl dinleniyor? Bunlar uyumuyor mu? Ne yapıyor bu çocukcağızlar ya? Bunların günahına girmektir bu. Yani böyle bir sistem varsa ve buna bu kadarcık çocuklar dayanabiliyorsa helal olsun. Ben yemin ediyorum bak, günlük altı saat dans edeyim. Bir de üstüne iki saatte şan eğitimi falan alayım. Götüm başım ayrı oynar. Dansıydı, koreografisiydi. Bütün günlerini yeni şeyler öğrenmekle geçiren bu gariban gençler, garibanlar gerçekten. Sıkı bir diyete tabi tutulurlar. Sürekli yediklerine dikkat etmek zorunda kaldıkları için hepsi çöp gibidir zaten. Ay yazık, günah ya. Kız ne yiyorlar ki bunlar? Bir kibrit kutusu peynir. Bak hayalimde şimdi o var. üç dört tane zeytin, bir parça ekmek, hele bir tane de su. Bitti gitti mi, bu kadar mı? Doğru, kızlar çöp gibi, çocuklar da çöp gibi. Ayrıca erken yaşta estetik yaptırmaları istenir. Amaç herkesin hayalindeki o ideal görüntüye en yakın hale ulaşmaktır. Yani fiziksel olarak tıpkı bir oyuncak bebeğe benzetilmeye çalışılırlar. Ben size kurban olurum ya. Hüngür hüngür ağlayacağım şimdi hepsi için ya. Biz on altı yaşımızda anamıza babamıza burnumuza estetik yaptıracağız dese vallahi şepeşelliği yeriz ya. Küçücük el kadar çocuk daha suratı tam oturmamış. Bir iki dakika oturmasını bekleyin o suratın. Gelişsin her tarafı, ondan sonra yaptırırsınız. Anam ne mükemmeliyetçi bunlar da ya. Bütün bunlar bir yana özel hayat diye bir şeye sahip değillerdir. Ne? Sevgilisi falan olmuyor mu bunların? Sevgili edinmek onlar için bir lüks. Ajansın onay vermediği bir ilişki yaşamaları ya da evlenmeleri mümkün değil. Zaman zaman reklam için birliktelikler yaşasalar da bunların hepsi danışıklı dövüş elbette. Ben şu an şokum. Bunlar bu kadar popülerler. İki aşık olamıyorlar mı ya? Kalplerine de karışıyorlar. Ay yazık, vallahi billahi çok yazık. Bunlar bir taraflarına ayrılıyorlar. Akşama kadar dans ediyorlar. Bu mu ödülü? İki sevgilisi olsunlar. İki duygusal anlamda kendilerini iyi hissetsinler. Duygusal anlamda bir insan ne kadar kendini iyi hissederse o kadar pozitif olur. Şu an ben bunların gülümsemelerine böyle bakarım. Gözlerindeki acıya da bakarım ama. Yalan gülümsemeler o zaman bunlar. Kız böyle hayat sürülür mü çünkü? Adınız herhangi bir skandala karışırsa yandınız. Çünkü alınan eğitimler, danslar, şarkılar, dış güzellik falan bir yere kadar.
E yazık günah bunlara ya. Bunlar dedikodu da yok bunlarda. Alttan aşna fişne de yok. Niye bunlar o zaman bu yetenek ajanslarına kaydolmuşlar? Şartları madem bu kadar dedikleri kadar ağır. Bir insan bile bile gider mi bu yola? Sevgili yapamıyorsun, paranı harcayamıyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun. Özel hayatın niye hiçbir şey yok? Gerçekten var mı böyle bir şey ya? Eğer bir skandalın başrolündeyseniz haklı ya da haksız olmanız netizen adı verilen tayfayı zerre kadar ilgilendirmiyor. Kim bu netizen ya? Her türlü kötü yola düşmekle, bencillik yapmakla veya akılsız olmakla suçlanırsınız. Üstelik sonrasında haklılığınız ispatlansa bile yine suçlu olmaya devam edeceksiniz. Kimse sizin haklı olmanızla ilgilenmiyor. Onların ihtiyacı olan şey kendi hayatlarında eksik olan ne varsa hepsinin acısını sizden çıkarmak. Bunlarda da zorunlu mu anlamadım ki ben. Değil. Yani insanlar burada doğduktan sonra hemen K-pop yetenek ajansına yazılmalıyım diye bir şart mı var bunlarda? Yani başka çıkış yolları mı yok? Niye bir insan böyle bir şey seçsin o zaman madem böyle bir şey var? Tekrardan söylüyorum. Hadi böyle bir şey var diyelim. Çok sert kurallar ya. Bir olaya giriyorsun. Haklıysan bile yine haksızsın. Yine çıkıp gidiyorsun. Gönderiyorlar seni. İpini çekiyorlar. Anam yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. Çocuklar ne yapsın? Beyinleri ambale olur ki ne olur bunların? Gider beyinleri. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı sakın unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.